Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İkinci makale, dördüncü mesele. Kelamın kuvvet ve kudreti ise kelamın kuyudatı birbirine cevap vermek ve keyfiyatı birbirine muavenet etmekle umumen karınca kaderince asıl garaza işaret ve her biri parmağını maksat üzerine bırakmak ile عِبَارَتُنَا شَتَّى وَحُسْنُكَ وَاحِدٌ وَكُلٌّ اِلَى ذَاكَ الْجَمَالِ يُش۪يرُ düsturuna timsal olmaktır. Demek kuyudat zenav gibi veyahut dereler gibi, maksat da ortalarından istimdat edici bir havuz gibi olmak gerektir. Evet, kelamın kuvvetli olması, sağlamlığı şu iki noktayla alakalı diyor. Kelamın kuyudatı, kelamda, her kelamda, yani daha doğrusu pek çok kelamda kayıtlar olur. Ne demek kayıtlar? Kayıtlayan. Mesela ben bir hayvan gördüm dediğimiz zaman burada bir kayıt yok. Bütün hayvanlar, daha doğrusu bir kayıt var aslında. Hayvan bir kayıt oluyor. Mesela ben bir şey gördüm. Çok genel bir ifade. Her şey olabilir bu. Ben bir hayvan gördüm, bu hayvan bir kayıt. Ben uçan bir hayvan gördüm, başka bir kayıt artık sadece kuşlarla veya işte sinekler neyse. Ben uçan siyah bir hayvan gördüm, o başka bir kayıt. Böyle bunlara kayıt deniyor. Kelamın kayıtları. Mesela şu misal veriliyor bu konuda, güzel bir misaldir. Üstadımız hürriyeti tarif ederken diyor ki herkes hareketi meşruasında şahane hürdür. Şimdi herkes hareketinde şahane hürdür dese ibahe mesleği gibi olur. Her şeyi, nefsinin istediği her şeyi yapabilir. Oradaki hareketi meşrua kelimesi ne yapıyor? Bir kayıt getiriyor. Diyor ki üstadımız meşru olan, dinin sınırları içinde kalan bütün davranışlarında, hallerinde, beyanlarında hürdür, ona kimse karışamaz. Evet, kelamın kuyudatı birbirine cevap vermesi gerekir. Ve bir de keyfiyatı var kelamın. Yani keyfiyatı nedir? İşte dizilişleri, heyetleri, öznesi, yüklemi, ondan sonra seçilen kelimeler gibi, buna da keyfiyet deniyor. İşaretül icazda zaten çok fazla, zaten sürekli geçer bu mana. Keyfiyatı da diyor, keyfiyetleri de birbirine muavenet etmekle, birbirine yardım etmesi gerekir keyfiyetlerinin. Kelamdaki, cümledeki umumen karınca kaderince asıl garaza, yani maksada işaret ve her biri parmağını maksat üzerine bırakmak ile her birine kayıtlar olsun, keyfiyetler olsun. Her biri parmağını asıl maksada uzatması gerekir. Ona hizmet etmesi gerekir. Bırakmak ile İbaretuna şette ve husnuke vahidun ve kullun ila zâkel cemali yuşir. Neydi? Bu bildiğimiz Mesnevi Nuriye'de var. Sonra birkaç yerde geçer. Yani ibarelerimiz ayrı ayrı olsa ise de senin hüsnün güzelliğin birdir ve husnuke vahidun. Senin güzelliğin birdir ve küllün ila zâkel cemali yuşir. Bütün sözlerimiz, yani bütün sözlerimiz, kayıtlarımız, bütün heyetlerimiz de diyebiliriz buna. O cemale işaret etmektedirler. Düsturuna timsal, işte bu düstura uygun olması lazım. Bu düstura uygun olan bir kelam kuvvetlidir, sağlamdır. Kolay saldırılamaz, kolay yıkılmaz, çürütülemez. Demek kuyudat, kayıtlar, zenav gibi veyahut dereler gibi. Zenav su birikintisi, göl diyelim. Maksat ise ortalarından istimdat edici bir havuz gibi olmak gerektir. İşte ana maksat ise kelamın lehu, mesak-ı lehul kelam diye okumuştuk ya. Kelamın esas sevk ediliş maksadı ne olması gerekir? Ortada bir havuz gibi hepsinden istimdat etmesi gerekir. Yani hepsinden yani kayıtlardan, keyfiyetlerden beslenmesi gerekir demek istiyor bize. Onların ortalarından istimdat edici bir havuz gibi olmak gerektir diyor maksat. Şöyle Badıllı abi bunu şöyle tercüme etmiş. Biraz daha açık, güzel. Öyle ki adeta müşterek olan o garaz ve maksat ortada bir havuzdur da etrafındaki rutubet ve yaş nemleri kendine çekip emmektedir. Yani istimdadı çok güzel böyle açıklamış. Ortada bir havuz diyor, o ortak maksat, etrafındaki işte o rutubet ve yaş nemleri, yani kayıtları, kelamın keyfiyetlerinden ne yapıyor? Kendine çekip emmektedir. İstimdat edici, ortalarından istimdat edici bir havuz gibi. Elhasıl zihnin şebekesi üstünde tersim olunan ve nazar-ı akıl ile alınan sureti garaz. Zihni bir şebekeye benzetiyor Üstad. Hakikaten de zihnimiz öyledir. Yani dimağımız, düşünce tarzımız, yani çok karmaşık bir sistem. Şebeke birbiriyle bağlı pek çok. Sinirler var işte, merkezler var, beyinde nöronlar var, şu var, bu var. Tam bir şebeke gibi.
santral gibi zihin şebekesi üstünde tersim olunan, yani resmedilen, resmolunan ve nazara akıl ile alınan ama aynı zamanda da ne oluyor? Akıl devreye giriyor. Aklın nazarıyla ona bir suret veriliyor. Neye? Maksada. İşte nazara akıl ile alınan sureti garaz. Yani maksadın sureti, garazın sureti müşevveş olmamak için, yani birbirine karışmaması için, karma karışık olmaması için tecavüb ve teavün ve istimdat lazımdır. İşte tecavüb yani kelamın kayıtları, tecavüb burada, bakın ilk cümleye bakalım. Kelamın kuyudatı birbirine cevap vermek. Buradaki tecavüb kelamın kayıtlarına bakıyor. Teavün, yine ilk cümleye dönüyoruz. Keyfiyatı birbirine muavenet etmek. Buradaki yardımlaşma kelamın keyfiyetiyle alakalı ve istimdat bu da maksatla alakalı. Biraz önce okumuştuk onu. Maksat ortada müşterek bir havuz gibi, etrafındaki işte derelerden gelen yaşlığı suyu alıp beslenmesi. İstimdat lazımdır. İşaret, bu dördüncü mesele tabii ikinci makalenin en kolay, en rahat anlaşılabilen meselesi. Diğerleri daha zor olduğunu zaten ilk üç meselede görmüştük. Devamındakiler de zor. Özellikle bir altıncı mesele var ki yani muhakematın en zor kısmı olarak ben öyle düşünüyorum. İşaret bu noktadan intizam neşet etmekle. Bu noktadan intizam ne oluyor? Çünkü müşevveşiyet olmuyor. Yani her kayıt veya işte cümledeki heyetler her birinin bir vazifesi var. Herkes kendi vazifesini yapıyor ama müştereken de ortak bir vazifeye, ortak bir maksada hizmet ediyorlar. Birbirine cevap vererek, birbirine yardım ederek. Mükemmel bir intizam çıkıyor kelamda ortaya. İşte bu noktadan intizam neşet etmekle, yani nasıl intizam neşet ediyor? İşte kelamın kayıtları birbirine cevap veriyor. Keyfiyeti de birbirine yardım etmekle tenasüp tevellüt edip tenasüp oluyor. Yani tam bir uygunluk. Yani sırıtma olmuyor. Yani deriz ya bu kelime bu tam çok bir şeyden bahsediyoruz ama bu burada çok yersiz oldu. Sırıttı ve alakasız oldu. Öyle değil. Tam bir tenasüp oluyor. Tenasüp aynı zamanda edebi bir sanattır da. Yani lisede biz okumuştuk onu, tenasüp sanatı. Mesela bir meseleyi anlatırken o meseleye uygun olan, birbirini çağrıştıran, birbirine yakın olan kelimeleri kullanmak da ayrıca bir sanattır. Yani tenasübün iki anlamı var. Bir uygunluk, orantılı olması, diğeri de edebi sanat ifade etmesi. Tenasüp tevellüt edip hüsün ve cemal parlar. Bunu daha önce yine mukaddemelerde okumuştuk. Şöyle geçmişti. Güzelliğin en önemli esası olan tenasüp. Tenasüp Yani orantı, ölçülü olması ne olursa olsun, isterse maddi cismani bir şey olsun. Güzelliğin en önemli esası tenasüptür diyor üstad. Yani şöyle bir misal de vermişti ya. Mesela altından bir zira kadar burnun olsa bu güzel olmaz ki. Çünkü onda bir tenasüp yok. Tamam altından ama çok uzun. Tenasüple insanın siması, burnun, gözün, kulağın hepsinin büyüklüklerinin birbirini tamamlaması, orantılı olması, ölçülü olmasıyla güzellik oluyor. Kelamda da bu şekilde. Bu noktadan intizam neşet etmekle tenasüp tevellüt edip hüsün ve cemal parlar. Eğer istersen Rabb-i İzzet'in kelamına teemmül et. Kur'an-ı Kerim'de zaten pek çok bu konuyla alakalı. Hatta bütün ayetlerde bunu görebilirsin diyecek. Ezcümle zerresi büyük bir taş kadar olan azaptan tahfif ve insanı kalak ve tahammülsüz olduklarını göstermek için sevk edilen. Ezcümle zerresi büyük bir taş kadar büyük olan azaptan tahfif yani korkutmak ve insanı kalak ve tahammülsüz olduklarını göstermek için sevk edilen. Kalak sıkıntı ve tahammülsüz. Ve le in mesetun nefhatun min azabi rabbik olan ayete bak. Bu ayet malumunuz. Külliyatta İşaratül İcaz'da da geçer. 25. sözde çok daha teferruatlı geçer. Bir iki cümle en azından oradan okuruz. Olan ayete bak. Yine Badıllabi demek ki İşaratül İcaz'daki kısmında var. Şöyle zikrediyor. Diyor ki işte belaatın şu tarzdaki sırrı. Bu tabi belaatla alakalı bir şey. Kur'an-ı Kerim'de belaat başlığında geçiyor. Nazmında bir cezaleti harika var. Yani belaatın 5 noktada beyan edeceğiz belaatı diyor. Birinci nokta nazmındaki cezaleti harika. İşte bunu diyor cümlenin heyatındaki nazmı göstermek için bu ayeti zikrediyor 25. sözde. Batıllabi şöyle diyor, bir misal daha var orada. İşte belaatın şu tarzdaki sırrı Kur'an'ın mecmuundan parlayıp şule verdiği gibi eczalarında da hususan Elif, Lam, Mim, Zelkel Kitabu La Raybe Fi İşaretül İcaz'da bunun başlarında, yani İşaretül İcaz'ın başlarında bu aynen bu şekilde izah edilir. De daha çok parladığını evvelce işittiğin gibi onun benzerini ifade eden vele in mesetun nefhatun min azabi rabbike Enbiya suresi de geçen bir ayet pek zahir görünmektedir. Bunları bu kitabın üst taraflarında gördün ve işittin diyor. Evet. Nasıl ki Nasıl ki şeyi zıddından inikas ettirmek olan kaide-i beyaniye. Yani beyan ilminde bu bir kaide. Yani zıttı zıttından göstermek. Bu bizim meselemizde, örneğimizde nasıl? İşte azlıkla, yani kıllet ile, tahfif ile azabın büyüklüğünü, bak azlık, hafiflik ile şiddet ve büyüklük, azabın büyüklüğünü yansıtmak, göstermek. Tam o kaideye uygun. Ne? Şeyi zıddından inikas ettirmek. Yani zıttı zıttından yansıtmak, göstermek. Olan kaide-i beyaniyeye binaen tehvil, yani korkutmak ve tahvif için azabın bir parçasının derece-i tesirini göstermek istediğinden azabın bir parçasının tesirini gösterip azabın kendisinden vazgeçirmek, korkutmak istediğinden kıllet olan esası maksada. Şimdi esas maksat ne? Azabın bir parçasını göstermek. Maksatta bir kıllet var yani. Maksadın esasında bir kıllet var. Azabın bir parçasını gösterip insanları günahtan, isyandan, inkardan neyse korkutup vazgeçirmek. Kıllet olan esası maksada nasıl kelamın her tarafı elini oraya uzatıp kuvvet veriyor. Bütün kayıtları, bütün keyfiyeti ana maksada ne yapıyorlar? Ellerini, parmaklarını uzatmışlar, ona kuvvet veriyorlar. Tabiri caizse ana maksat ortada havuz gibi her birisinden ona az çok bir akıntı var. Onu besliyor. Şöyle in lafzındaki teşkik, in eğer şayet, bak inne olsa bambaşka olurdu. İnne muhakkak, o kesinlik, tahkik ifade eder. İn ise yani şüphe ifade eder. Yani eğer şayet olursa nedir? Teşkik, teşkik yani şüphe var burada. Kesinlik yok. İle tahfif, bir hafiflik, bir kıllet var inde. Sonra ve meshet, messetteki yalnız temas. Bakın mes, yani sizi kuşatırsa, içine alırsa, kaplarsa demiyor. Temas ederse, size dokunursa yani. Demek ki messenin diğer tercih edilecek veya kullanılabilecek kelimelerle beraber baktığımızda neyi var? Bir hafifliği var. Messedeki yalnız temastan bahsediyor burada. Sarmak, ihata etmek demiyor. Temas ve nefhetun. Bunda burada tabii şey geçmiş, kısa geçmiş. Maddesinde ve sigasında ve tenkirinde. Üç tane nefhetünde üç tane nokta var. Maddesi var, sigası var, tenkirindeki taklil. Üçü de ne yapıyor? Taklil ve tahkir, yani hafiflik ve küçüklük ifade ediyor. Nasıl? Şimdi nefhe koku demek. Nefhe.
Nefhetun buna Arapçada mastar-ı merre deniyor. Nefhetun. O zaman bir oluyor. Bir kere. Bir şeyi bir kere yapmak. Bir koku oluyor. İşte maddesi nedir? Bunun maddesinde mastarı merre olduğu için bir koku demek. O sonundaki tün, nefhe koku, nefhetün olduğunda bu mastarı merre oluyor. Yani buradaki tün müzekkerlik, müenneslik değil. Bu bir kullanım tarzı. İşte 25. sözden bunu okuyacağız. Nefhetün, nefhe koku, nefhetün bir koku. Sigası da onu kokucuk yapıyor. Bir kokucuk. Tenkiri ise sonu marife değil. Hani işaretül icazda çok geçer bu. Az çok külliyattan 25. sözden de biliyoruz. Biz de sanki zikretmişizdir daha önceki muhakemat derslerimizde. Şimdi Arapçada isimler ya marife olur ya nekre olur. Yani başına el takısı aldığında el kitap dediğimizde bu bilinen malum bir kitap. Yani Kur'an. Ama kitabun dediğimizde yani sonu tenvinli el takısı olmayıp yani marife olmayıp tenkir yani nekre olduğunda yani tenvinle bittiğinde bu belirsizlik katar. Belirsizlik. Herhangi bir kitap. Kitabun. Bu herhangi belirsiz olan bir kitap demek. Şimdi burada nefhetun aynı zamanda üçüncü olarak tenkir var. İşte 25. sözde bunu biraz daha açık zikreder. Der ki nefhetun lafzı maddesi bir kokucuk olup kılleti ifade ettiği için sigası bire delalet eder. Mastar-ı merre tabiri sarfiyesinde biricik demektir. Hem maddesiyle ve sigasıyla nefetün, bak maddesiyle ve sigasıyla ne oldu? Biricik oldu. Mastar-ı merre tabiri sarfiyesinde biricik demektir, kılleti ifade eder. Nefetündeki tenvini tenkir, tenkir yani nekre biraz önce anlattığım tenvin olması taklili ifade, taklili içindir ki o kadar küçük ki bilinemiyor. Yani belirsiz, bilinmez. Neden bilinemiyor? Azlığından dolayı, küçüklüğünden dolayı bilinemiyor. Burada da yine bir ney var? Taklil var, bir kıllet var diyor. Demek ki nefetun maddesi itibariyle, siyasi itibariyle ve tenkir olması, nekre olması itibariyle taklil ve tahkir ifade ediyor. Sonra geldik mine. Min cer harfi, dendan anlamı. Azabı değil de azabından. Buna tebiiz deniyor. Yani bazı. Hepsi değil de bazı. Azabın bazısı yani. Mindeki tebiiz yani baziyet.
Bu da yine nedir? Bakın hepsine nispeten bir kıllet ifade eder. Azabın tamamı değil de azabından tebiz, nikale bedel, azap zikrindeki tehvin. 25. sözde şöyle geçer. Rabbike lafzı, özür dilerim, azap lafzı nekal, ikaba nispeten hafif bir nevi cezadır ki kıllete işaret eder. Yani nekal ve burada nikal olarak geçmiş ama aynı zaten veya ikab. Bunlar azaba göre daha şiddet ifade eden, sertlik ifade eden kelimeler azabın zikredilmesindeki diyor yine bir hafiflik, bir kolaylık var burada diyor. Ve Rabbike son kelime deki imay rahmet, kahhar, cebbar, müntakim yerine yani Rabbike de imay rahmet yine işaretül icazda geçer. Hani Rab da terbiye, şefkatle terbiye manası var der üstadımız. İşte imay rahmet umumen hepsi beraber ne yapıyorlar? Taklili göstermekle. Demek ki bu ayetteki bütün kelimelerde kıllet var, azlık var, hafiflik var. Umumen taklili göstermekle azabı nihayet derecede tazim ve tehvil. Yani büyük ve ne yapar? Korkutucu bir hale, şiddetli bir hale getirir diyor. Tazim ve tehvil eder. Zira azı böyle olursa çoğundan Allah esirgesin. Bu ayetteki maksat demek ki ne? Azabın azını nazara vererek çoğundan korkutmak, vazgeçirmek. Tembih, bu sana sermeşktir. Sermeşk. Yani sermeşk ne demek? Yazı örneği. Yani mesela eskiden işte hocalar medresede bir kelime veya bir cümle yazar. Öğrencilere hadi şunu 50 kere 100 kere yazın. Yani ilkokulda da gerçi bize de yapıyorlardı onu. Ama ona sermeşk demiyorlar artık. Sermeşktir. Yazabilirsen meşket. Sen de diyor yani Kur'an'dan başka örnekler işte mesela Elif, Lam, Mim zaten onu da üstad veriyor da. Sen de diyor Kur'an-ı Kerim'den başka ayetlerden örnekler bulabilirsin, yapabilirsin. Biraz dikkatli baksan sen de başka misaller görebilirsin diyor. Çünkü Kur'an'da bu mana bu şekilde var. Yazabilirsen meşket. Zira bütün ayatı Kur'aniye, bütün Kur'an'ın ayetlerinde bu intizam ve tenasüp ve hüsne mazhardırlar. Yani Kur'an'da abes yok, israf yok. Bir heyet, bırakın kelimeyi, Bir harf mesela, diyelim bir harfi cer veya bir lam takısı veya hiçbirinde ne yok? Bir rastgelelik yok. İşte İşaratül İcaz bakın. Aslında İşaratül İcaz baştan sona bu bizim okuduğumuz meselenin misalidir zaten. Bir harfin hatta harfin yeri önde olması, B harfinin, lam harfinin önde olmasının işte hasr ifade etmesi vesaire gibi çok manalar, belagat nükteleri var. İşte bütün ayat-ı Kur'aniye bu intizam ve tenasüp ve hüsne, güzelliğe, bu intizam ve tenasüp ve hüsne mazhardırlar. Fakat makasıt bazen mütedahilen müteselsildir. Fakat burada bazen bir ayette ne oluyor? Birden fazla maksat oluyor. Birden fazla maksat oluyor, olur vardır da zaten. Kur'an'ın camiyetiyle alakalı. Fakat bu maksatların da hani maksatların tabileri nedir? İç içe geçmiş müteselsil maksatlar olabilir bunlar diyor. İç içe geçmiş müteselsil maksatlar, bunların tabileri birbirleriyle vesvese bahsinde geçtiği üzere birbirleriyle mukarin, yani temas edebilirler, yakın olabilirler ama karışmazlar. Doğru okuyabilen, bu manaları bilebilen, işte istimdat etmek, cevap vermek meselesini kelamın kayıtlarının bilen birisi bunu karıştırmaz. Ama işte sathi nazar diyecek zaten. Fakat makasıt bazen müteselsil, mütedahilen müteselsildir. Yani iç içe maksatlar birbiriyle bağlı, iç içe maksatlar bir ayette var. İşte Risale-i Nur'da bakın bunun pek çok örnekler var. Özellikle İşaretül İcaz'da. Fakat her birinin tevabi, yani bir maksada bağlı olan, tabi olan durumlar, manalar ötekiyle mukarin, öteki maksatla komşu, bitişik, yakın ama karışmamış. Fakat muhtelit olmaz. Dikkat etmek gerektir. Zira nazarı sathi böyle yerlerde çok halt eder. İşte sathi nazarla bakılırsa ayete veya hadise işte orada karıştırabilir. Yanlış neticeler, yanlış manalar ortaya çıkarabilir diyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.